Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından tekrardan kanalda yepyeni bir seriye başlıyoruz. Oyunumuzun ismi Detroit Become Human. Oyunun hikayesini çok kısa anlatmak isterim. Sene iki bin otuz sekiz, insana benzer robotlar artık piyasada ve oyun boyunca insanlar ile robotlar arasında yaşanan olayları izleyeceğiz. Kararlar çok önemli, hikaye bazlı oyun. Verdiğimiz kararlar karakterlerin hayatlarını etkiler. O yüzden karar vermeden önce iki kez düşünmemiz gerekiyor. Şimdi dilerseniz Detroit Become Human ilk bölümümüz o zaman başlasın. on beş Ağustos iki bin otuz sekiz Saat yirmi yirmi dokuz. Neredeyiz? Çok güzel yapıyor. Tamam, toparlanalım şöyle. Hı, asansördeymişiz.
Negotiator on site.
Arabulucu geldi.
Negotiator on site.
Ne yapmam gerekiyor? Sağ çubuğu kullanarak etkileşim kurun.
Can't leave her.
Ne bu? Alalım. Caroline, Phillips John ve Emma. Hmm, mutlu bir aile tablosu. Soy isimleri aynı. Şöyle geri koyalım. Polis nereye doğru gitti?
Oh, please, please, you gotta save my little girl. Wait. You're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't, you can't do that. You, why aren't you sending a real person?
Kadının kızının başı dertte ve Android yollamışlar. O yüzden bu durumdan şikayetçi. Hedeflerine göz atmak için R T tuşuna basılı tutun. Burası görevlerini ve etkileşimlerini gösterir. Yüzbaşı elini bul.
My men are ready to step in.
Tamam.
Just give the order.
Öyle mi? Aynen, doğru yöndeyiz. Hangisi peki?
Captain Allen, my name is Connor.
Konuş. Hı.
I'm the android sent by CyberLife.
It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls.
Aykırının adı, davranışları, duygusal şok ve kapatma kodu. Aykırı derken adını soralım.
Do you know its name?
I haven't got a clue. Does it matter?
I need information to determine the best approach.
Davranışları, e, duygusal şok ve kapatma kodu.
Do you know if it's been behaving strangely before this?
Listen, saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
Android mi kaçırmış çocuğu? Oha, olamaz.
Bayağı sıkıntı. Çok sıkıntılı bir durum. Nerede olduğunu öğren ve ne pahasına... Ne bu? Kaybettim. Ha, ne pahasına olursa olsun rehineyi kurtar. Başarı olasılığı yüzde kırk sekiz şu an. Burada bir şey var. Analiz edelim. İmleci hareket ettirmek için sağ çubuğu kullanın. Analiz edici ipuç. Ha, iki tane ipucu gerekiyor. İpucunu nerede bulacağım peki? Bu ne? Dur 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 dur. Tam olarak anlamadım. Mermi peki. Bir ipucu daha bulmam gerek. Tamamdır. Son ipucumuzu bulduk. Yeniden oluştur ne? Canlandırmayı gözden geçirmek için L T veya R T tuşunu kullanın. Yeniden oluşturma tam. Böyle mi? Abi neler olduğunu görebiliyorum. Çok iyi bir özellik bu. Aykırı babanın silahını almış. Silahı alırken mermileri düşürmüş. Bu kadar mı? Kamerayı hareket ettirebiliyorum bu arada. Çıkış. Umarım doğru yapmışımdır. Tam olarak anlamadım ama. Ne yapmam gerekiyor? Neler olduğunu öğren. Orada bir şey var. Bakalım. Ne var orada? Banyo. Bu kadar mı? Sadece banyo mu? İpucu falan yok mu? Kapı kapalı. Ne yapmam gerekiyor? Rehinenin odasını ara. Rehinenin odası nerede ki? Abi bu. Tamam. Son anda jeton düştü. Tamam. Dinle bakalım. Çocuk silah seslerini duymamış. O sırada müzik dinliyormuş. Odada başka bir ipucu var mı? Var. Bu ne? Tablet. Ne güzel tablet öyle.
Aykırının adı Daniel. Ha tamam. Az önce öğrendik ama. Şimdi kolay. Bulduk işte. Aykırının ismi Daniel. Daniel. Neden böyle bir şey yapsın peki? İşine yarayacak bir diyalog ya da eylemi açtın. Neler olduğunu öğren.
All units
Burada ne? Ha.
positions. The negotiator's going in.
Oğlum ne olmuş lan bu adama böyle? Delik deşik etmişler adamı. Kim bu? Çözdüm ben bu olayı. Rahat bir şekilde inceleyebiliyorum artık. Üst akciğer kanaması. Bu ne? Merhum Phillips John. Az önce gördüm ben bu adamı fotoğrafta. Kızın babası sanırsam. Tahmini ölüm saati on dokuz yirmi dokuz. Biz buraya gelirken saat yirmi yirmi dokuz sanırsam. Yaklaşık olarak bir saat önce ölmüş. Son bir ipucumuzu daha bulduk. Yeniden oluşturabiliyoruz. Ha tamamdır. Neler olmuş? Hemen görelim. Yeni ipucu bulmak için geri sar. Baba bir şey tutuyormuş. Ne o? Tablet sanırsam. Tablet tarzı bir şey. Kaç el ateş etti lan? Hmm, sarı çizgiler olduğu zaman etrafta ipucu olduğunu bizlere söylüyor. Sarı çizgi olmadığı için artık ben şu ekranı kapatabilirim. Çıkış tamamdır. Alalım. Kilidi açalım.
Your order for an A P seven hundred Android has been registered.
Aykırı başka modelle değiştirilecekmiş.
CyberLife thanks you for your purchase.
Ev sahibi yeni bir Android almayı düşünüyordu. Neden? Eski Android işine yarayacak bir diyalog eylemi açtım.
Holy shit!
Çok iyi. Burada bir adam daha var.
While I evacuate. Man down.
Oğlum kaç adam öldürmüş lan bu?
Man down. Requesting immediate evac.
Memur. Merhum Anthony, tahmini ölüm saati yirmi sıfır üç.
Bir diğer ipucu. Barut artı kurşun. Sadece tek el ateş. Son ipucu nerede? Buldum. Göğsünde. İç kanama yüzünden adam ölmüş. Yeniden oluştur. Olayları tam olarak anlayalım. Vay canına, burada olmuş. Çocuğun gözü önünde öldürmüş bir de. Oha yani ya. Polis aykırıyı vurmuş. Aykırı yaralı mı? Hmm. Polis aykırıyı vurmasına rağmen aykırı polisi öldürmüş. Silahın yeri tespit edildi. Polisin silahı. Aykırı nerede duruyordu? Tam da şurada. Bu ne?
What are we waiting for?
Analiz edelim.
We should take down this asshole.
Ne yapıyor lan öyle? Mavi kan. Android yaralı ve aykırı modeli P L altı yüz. Aykırı modelini ve ismini bulduk. Başarı olasılığı yüzde yetmiş dört şu an. Yerimizi aldık ve çocuk ayakkabısı mı? Aynen, çocuğun ayakkabısı. Rehine yaralanmış olabilir. Aga yapma be. Dışarıda neler oluyor bakalım şöyle.
Go away! All of you, go away or I'll jump!
Artık dışarıya çıkmanın zamanı geldi sanırsam. Ne oluyor lan? Kapıyı açtık sadece.
Don't come any closer or I'll jump!
No, no, please, I'm begging you!
yetmişinci kata çıkmış bir de. Manyağa bak. İsim.
Hi, Daniel! No. My name is Connor.
How do you know my name?
I know a lot of things about you. I've come to get you out of this.
Aykırının dengesi bozuluyor. Helikopter yüzünden her an düşecek lan adam. Yavaşça yaklaş. Nasıl yaklaşacağız yavaş? Rehineyi bırak. Daniel'ı rahatlat. Sakin.
I know you're angry, Daniel.
Sakin Daniel.
But you need to trust me and let me help you.
I don't want your help. Nobody can help me. All I want is for all this to stop. I just want all this to Stop!
Burada bir yaralı ölmüş sanırsam.
He's losing blood. If we don't get him to a hospital, he's going to die.
Hayır, daha ölmemiş.
All humans die eventually. What does it matter if this one dies now?
I'm going to apply a tourniquet.
Turnike uygulayacağım.
Don't touch him! Touch him and I kill you!
O kadar da uzun boylu değil ama. Aldırış etme.
You can't kill me. I'm not alive.
Beni öldüremezsin, zaten yaşamıyorum. Başarı olasılığı yüzde elli dokuz. Başaramayacağız sanırsam. Emma ve sen muhtemelen neden Emma ve sen?
I know you and Emma were very close. You think she betrayed you, but she's done nothing wrong.
She lied to me! I thought she loved me, but I was wrong. She's just like all the other humans.
Daniel, no!
Neden? Neden?
They were going to replace you, and you became upset.
Muhtemelen neden böyle bir şey yapıyorsun?
That's what happened, right?
I thought I was part of the family. I thought I mattered.
Aga be, üzüldüm şu an.
But I was just their toy. Something to throw away when you're done with.
Anlayışlı.
Listen, I know it's not your fault.
Adamın suyuna git gitmem gerekiyor çünkü çocuk elinde ve
These emotions you're feeling are just errors in your software.
No, it's not my fault. I never wanted this.
böyle olsun istemedim.
I love them, you know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around. I can't stand that noise anymore.
Android sinirleniyor şu an.
Tell that helicopter to get out of here.
Helikopter sesinden rahatsız olmuş. Kabul edelim, reddedelim. Kabul edeceğim. Yapacak bir şey yok. Çocuğu kurtarmak için her şey yapacağım.
There, I did what you wanted.
Son şans. Güven. Güven lan.
You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
Başarı olasılığı yüzde doksan dokuz. Ben bunu nasıl yaptım?
I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go.
Reddet. Taviz.
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
I don't want to die.
Ölmek istemiyorum. Rahatlat hadi.
You're not going to die. We're just going to talk. Nothing will happen to you.
İşte bu be. yüzde yüz tamam.
You have my word.
Başardık mı peki?
Okay. I trust you.
Başardık, tamam. Hadi be.
Oğlum be, üzüldüm şu an ya. Çocuğu kurtardık ama Daniel öldü.
You lied to me, Connor. You lied to me.
Yazılım tutarsızlığı şu an. Daniel öldü. Yapacak bir şey yok. Çocuğu kurtardık en azından ama üzüldüm. Üzüldüm. Hayırdır? Az önce artistlik yapıyordun. Aykırının ismini falan görevi başaramayacağımı sandı ama adam akıllı. Daniel öldü ama ama yine de sonunda çocuğu kurtarmayı başardım. Nişancılar aykırıyı vurdu. Devam ediyoruz. beş Kasım iki bin otuz sekiz. Cyberlife Model A X dört yüz BIOS yedi nokta dört. Her şey yolunda gibi gözüküyor.
This is the top of the range household assistant. It cooks ten thousand different dishes, speaks two hundred languages
Come on, Zoe, let's go.
Neredeyiz biz?
dialects, and handles the kids' homework from elementary school up to university level.
Good afternoon.
Can I help you?
Sağ çubuk ile etrafa bakın.
Honey, it looks amazing. This is exactly what we need.
Yürüyemiyorum ama etrafa bakalım. Neresi burası?
At the moment, we're doing a special promotion on this entire range.
Android mağazası mı?
I can show you.
seven thousand nine.
Aynen, Android mağazası sanırsam. Hmm.
And it comes with a two-year warranty for parts and labor. Painting, plumbing, gardening, repairs. At night, it switches to surveillance mode and contacts emergency services if there's a break-in or if it detects smoke.
Android özelliklerini anlatıyor.
Excuse me, how much is that one over there?
The N P eight hundred is slightly more expensive, but it has many other functions.
Thank you, and we're good.
Come along and I'll show you.
Slightly more expensive.
Uh, yeah, right back.
I don't like this guy.
There it is.
İşte burada.
It was a bit difficult getting it back in working order.
Okay.
It was really messed up. What'd you say happened to it again?
A car hit it. Stupid accident.
Oh, I see.
Android olduğumu anladım ama
Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind.
That'll be fine.
Okay. Did you give it a name?
My daughter did.
A X four hundred, register your name.
Kara.
My name is Kara.
benim adım Kara. Ben anlamadım. Android olduğumu anladım ama araba falan çarpmış. Böyle bir şey anlattı adam. İsmimiz Kara ve oyunda fazla karakter var ama sadece üç tane karakteri kontrol edebiliyorum. Connor ve Kara'yı şu an gördük.
Abi oyun çok iyi ya. Ortam süper. Müzik de güzel bu arada. Etrafta bir sürü Android ve sadece Androidler çalışıyor. Arabalar çok değişik. Sene iki bin otuz sekiz olduğu için olabilir mi? Anlamadım. Peki ben nereye gidiyorum? Güzeldi ama. Ara sahne çok güzeldi. beş Kasım iki bin otuz sekiz saat sıfır dokuz otuz sekiz ve parktayız şu an ve etrafa. Etrafta bir sürü çoluk çocuk. Üçüncü karakterimiz.
Would you like to go home now?
Yes.
Hemen eve gitmem gerek. Nereye gideceğim peki ben? sekiz yüz kırk yedi numaralı siparişi al. İşte git.
Yes, I think that's enough.
Here.
Susun, bugünlük bu kadar yeter.
Let me help you.
Tamam, etrafta insanlar konuşuyor kendi aralarında. O zaman ben nereye doğru gideceğim? Tam olarak anlamadım. Ha, ileriye doğru gitmem gerekiyor. Tamam, ileriye doğru gidelim.
Hey.
Geçebilirim öyle mi? Mekan altmış dört metre ileride. elli dört oldu şu an. Gidelim. Doğru dürüst yürü lan. Burası mı? Burası. Bu tarafta değil. Nerede peki? Biraz daha ileriye gitmem gerekiyor.
<laughs>
Looks great. What you think?
Bunlar hepsi Android mi? Tamam, mağazayı bulduk. Açalım. Merhabalar efendim.
Identification verified.
Kimlik doğrulandı ve siparişimizi aldık.
Here is your order number eight four seven. That will be sixty-three ninety-nine.
sekiz yüz kırk yedi numara sipariş.
Please confirm payment.
Öyle mi ödüyoruz?
Payment confirmed.
<laughs> Çok garip bir olay.
Transaction complete.
Ödeme tamamlandı. Alalım. Etrafta Androidler çok fazla. Açalım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Tamam. Siparişi aldık. Peki. Şimdi ne, görevi göremiyorum. Eve giden ne? Eve giden otobüse bin. Kamera açısını değiştirmek için R B tuşunu kullan. Eve giden otobüsü nerede bulacağım? Ha tamam. Sağ tarafa doğru gitmem gerekiyor. Otobüs altmış iki metre ileride. Kamera açısını tamam anladık zaten. Gidelim. Doğru yönde miyim? Aynen doğru yöndeyim.
When do we want it? What do we want?
Androidleri...
Where the fuck you going, Tin Can? Hmm? No kidding. Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here.
E ben ne yaptım şimdi? Eve gidiyorum.
Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up.
Oğlum ben ne yaptım lan? İşimizi alıyorsun. Ayağa kalk. Ayağa kalk, ayağa kalk.
You ain't going anywhere. We're gonna fuck your bitch ass up.
Yeah, waste it.
Hmm, o kadar kolaydı, dur.
All right. It's enough.
Ha, yap hadi.
Leave it alone.
Let us teach this bastard a lesson.
You damage it, I'm gonna have to fine you.
Ne oldu? Ha? Artistlik yapıyordun lan artist.
I'm gonna take your job next. Let me see how you like it.
Okay.
Adamlar işsiz kalmış androidler yüzünden.
Let's go.
Bu kadar öfke fazla ama. Doğru, otobüsü. Doğru bulduk. Dur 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 dur. Tamamdır. Otobüsü bulduk. Haşat ediyorlardı az daha bizi. Ama son anda polis yetişti. Androidler yüzünden insanlar çalışamıyor. O yüzden sinirliler ve peki otobüsteyim ve eve doğru gidiyorum. Evimi merak ediyorum. Gidelim bakalım ne yapacağız. Çok fazla konuşmuyorum ama konuşacak durum yok. O yüzden konuşmuyorum. Rengin tonları. Bu kadar mı? Markus otobüse bindi ve ben artık videomuzu burada bitiriyorum. Detroit Become Human ilk bölümümüzü umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.